Toplanın, tester kızınız geldi. Öncelikle sizde de oluyordur. Böyle belirli markalardan alışveriş yapıyorsunuz ve size tester veriyorlar. Ne yapacağım ben o tester'ı şimdi? Hep herkes eminim şunu yapıyor. Çekmecenin bir köşesine koyuyor ve o testerları orada tarihi geçene kadar yıllanıyor. Ama size parfüm testerları ile ilgili çok güzel bir tüyo vermeye geldim. Belki çoğunuz yapıyordur bilmiyorum ama benim çevremde yapan biriyle karşılaşmadım. Tek yapan benim. O yüzden sizinle de bunu paylaşacağım. Genel olarak Yves Rocher'den çok fazla alışveriş yaptığım için şampuana kadar <laughs> oradan kullandığım için oradan yoğun bir testerım oluyor. Şu şekilde de neredeyse bütün parfümlerinin testerı var elimde. Ve daha da fazlaydı aslında. Ben nasıl değerlendiriyorum? Hadi gelin onu söyleyeyim. Özellikle bir saatten fazla dışarıda kalacaksam de bunlardan bir tane çantama atıyorum. Bunlar bildiğiniz üzere ıslak mendil formunda yağlı parfümler, parfüm numuneleri. Bunu şu bölgenize, bilek bölgenize sürdüğünüz zaman gerçekten aşırı güzel kokuyorsunuz. Bak bana güvenin. Mutlaka çantanızda bir tane bulundurun yani. Çok yer kaplayan bir şey değil zaten. Acil durum kurtarıcısı, farklı bir yere gitme kararı aldınız, bir kafeden çıktınız, eve gitmekten vazgeçtiniz ama yanınızda parfüm, deodorant yok. Çıt açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu kadar basit, çok güzel. Bana teşekkür edeceksiniz.